Şimdi sevgili izleyicilerim, düşünün, artık hepimizin hayatına girmiş bir kavram var. Nedir bu kavram? Aile hekimliği kavramı. Ee, bizim sistemimizin sağlık alanında bize sunduğu güzel bir hizmet bu, öyle değil mi? Hepimiz yararlanıyoruz. Ben de yararlanıyorum. Evimin hemen yanı başında üç beş adımda gidebileceğim bir nokta. Birazcık aile hekimliğine benzeterek size bu kavramı açıklamaya çalışacağım. Belki çok daha anlamlı ve çok daha sizin için genel bilgi içeriği olacak. Şimdi ne yaparız biz? Hastalanırız ya da çocuğumuz hastalanır. Hemen aile hekimimize başvururuz. Aile hekimi bizi önce bir dinler. Sonra bizden bazı kan tetkik, tetkikleri ya da bazı röntgen vesaire ultrason gibi şeyler ister. Neden? Çünkü öngördüğü, düşündüğü, sizin ona hissettirdiğiniz hastalığınızla ilgili tanıyı ispatlamak ister. Önce kendine, sonra size. Aynı eğitim danışmanlığının birinci bölümü diye anlattığım birinci versiyonlu olay da böyle bir şey. Biz eğitim danışmanlarınıza geliyorsunuz bir sorunla beraber. En ana başlık çocuğunuzun ders çalışmaması olsun. Önce ben sizden dinlediğim bilgilerle kafamda bir ön yargı, bir ön fikir oluşturuyorum. Sonra diyorum ki hmm, evet, bunları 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 düşünüyorum. Çocuğunuz ders çalışmıyor ama içimden. Öncelikle bunları biraz daha kanıtlamak, bunları biraz daha e, anlamlandırmak için bazı testler de görelim. Sonra ben ve ekibimdeki diğer arkadaşlarımla beraber ilgili uzmanlarla, e, uzmanların yapacağı testleri, öngördüğümüz testler neyse o testlerle biz de belirlediğimiz sorunun arkasını tamamlamaya çalışıyoruz ki sorunun başlangıcı ve bitişi arasındaki mesafede doğru yol alalım. Birinci örnek böyle bir örnek. İkinci örnek, hasta değilsiniz ama artık koruyucu hekimlik denilen bir kavram var. Yine aile hekimliğinden devam ediyorum. Koruyucu hekimlikte nedir? Yani bu işin sporu var, vitamini var, takviyesi var. Belki hastalanırım diye korkuyorsunuz, belki işte mevsimler değişiyor, biraz daha güçleneyim diye düşünüyorsunuz. Ya da evet şöyle bir genel bir check-up'ım yapılsın, ne durumdayım, nasılım diye düşünüyorsunuz. İşte yine aile hekimi orada devreye giriyor. Sizden yine bazı tetkikleri istiyor. Sizin sağlıkla ilgili devam eden yaşamınızda bazı öngörüler sunuyor. Yani bu böyle, şu olabilir, böyle olabilir vesaire diye. Eğitim danışmanlığının diğer alanı da böyle bir şey. Geldiniz, henüz çocuğunuzda bir sorun yok. Olmasını öngördüğünüz bazı şeyler var. Nedir? Çocuğunuzu bekleyen bir TEOG sınavı olabilir bir sonraki sene. Ya da çocuğunuzu bekleyen bir üniversite sınavı olabilir bir iki sene sonra. Dediniz ki evet her şey yolunda gidiyor gibi gözüküyor ama önümüzde de sınav seneleri var. İyisi mi biz işin uzmanından bir çocuğumuzla ilgili genel bilgi alalım. Onun zihinsel kapasitesine bakalım, sistemine bakalım, dersleri organize etme şekline bakalım, çalışma şekline bakalım ki çocuğumuzla beraber bu yolda emin adımlarla yürüyelim. İşte eğitim danışmanlığının ikinci evresi de böyle bir evre. Bize başvurabileceğiniz noktalar. Üçüncü nokta Hiçbir sorun yok. Daha önceden vardı, çözüldü ama yine de kaliteli bir eğitim yaşamı için, hatta artık tüm eğitim dünyasının çalkalandığı, işin içerisine psikolojinin de sokulduğu, ki olmazsa olmaz kısmı zaten, mutlu aile denilen bir kavram var. Çocuğum okulda, ben işimde mutluyum diye sistemler gelişiyor ve seminerler veriliyor biliyorsunuz. Ben de vermiştim, böyle çok hoş bir seminer olmuştu. Gerçekten anneler babalar kendileri işteyken, çocukları da okuldayken hem çocuk mutlu hem anne baba mutlu olsun istiyorlar. Yani akıllarda herhangi bir soru işareti kalmasın. Sistemden de emin olunsun, çocuğun sisteminden de emin olunsun, gidilen yoldan da emin olunsun. İşte bu noktada kaliteli bir eğitim yaşamı için eğitim danışmanları da her an yanınızda. Eğitim danışmanı tıpkı aile hekiminiz gibi her an eğitim alanında danışabileceğiniz, çocuğunuzun A'dan Z'ye tüm eğitim süreçlerini inceleyebilecek, irdeleyebilecek ve onunla ilgili gerekli yorumları ve yönlendirmeleri yapabilecek bir danışman. Hatta öyle ki biz eğitim danışmanları bu konuda oldukça doyumsuzuzdur. Bu konu, burada beni dinleyen pek çok meslektaşlarım da vardır. Öyle ki ben nice okullar okuduktan sonra bu işin yüksek lisansını bile yapmaya karar verdim ve işin içerisine psikoloji yüksek, yüksek lisansını da soktum. Bitmiyor. Ondan sonrası da doktorası olacak inşallah diye düşünüyorum. Çünkü bizim eğitimimiz de sizlere bu hizmeti verirken devam etmek zorunda. Şimdi ne yapıyoruz biz? Üç ana başlıkta irdelediğim eğitim danışmanlığı ile ilgili bize başvurduğunuzda. Geçen hafta biraz yapılan bu testlerden, seviye testlerinden, dikkat testlerinden, işitsel algı metotlarından bahsetmiştim. Bu konu çok ilginizi çekmiş. Pek çok soru da aldık bununla ilgili. Kısa bir değerlendirmeyle size sunayım. Nedir bunlar? Kısa böyle ipuçlarıyla anlatmaya çalışayım. Öncelikle genel değerlendirme testi dediğimiz bir test var. Genel değerlendirme testi çocuğunuzun eğitim yaşamı ile ilgili bir check-up diyorum ben. Yani bu çocuk eğitim yaşamına kaç yaşında başladı, nerede başladı, öyküleri nelerdi, neler vardı içerikte olumlu olumsuz, kayıtları nelerdi bu çocuğun e, okuluyla alakalı, eğitim yaşamıyla alakalı devam eden sistemde ve çocuğun arada ilerlerken olumlu olumsuz kayıtlarını dinledikten sonra şu anda bulunduğu hal nedir, neler yapıyor bu çocuk ve sorunlar nelerdir, olmazsa olmazlar nelerdir gibi bir belirleme. Yani A'dan Z'ye bir değerlendirme testi dediğimiz bir test. Bunu ben ve ekibimdeki uzman arkadaşlarım hep birlikte yapıyoruz.